Doğru yolda yürümek bile zorken bu kişilerin gerçekten benim başımdan geçtiği için böyle bir durum ne kadar zor olduğunu gerçekten acaba insanlar başkaları tarafından ezilmek mi isteniyor diye düşündüğüm günler oldu. Covid'den sonra. Covid'den sonra 1,5 ay kadar bunu kullandık. Mecburen. Elektrikli değildi, normaldi. Ama gerçekten çok zordu. İşin enteresan tarafı herkes hiçbir şekilde saygısı olmayan herkes maalesef ki küçük görüyordu. Bu küçük görmenin sonucunda çok zor işler oluyordu. Bilmiyorum. Gerçekten çok zordu.